Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimi davet ediyorum. Evet, kuzenim neler söylemek istiyorsun Muhammed? Evet, iyi şu anda. Evet. E, la, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün birlikte birazcık kupa kasacağız. Evet, o üç maçı da kazanmaya çalışacağız. Evet. E, bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Renaz oyunda. E, bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. E, kuzenim Muhammed de yakında bir şey e, şey açmak istiyor. YouTube kanalı. Evet. E, ş- o da açacak yakında. Ona da abone olursunuz. Sevinirim. E, şu- şimdi o- oyuna başlayalım mı e, Muhammed? Evet. Sesi duydunuz. O güzel ses. Haydi oynayalım. Haydi tamam. Şöyle. Tamam. Aa, hayır hayır öldüm ben. Sprout beni öldürdü. Atabilirsin. Ben öldüm, ne dayanması. Evet hadi. Yeah! Harikasın be kuzen, harika. Aynen böyle. Tamam. Beni öldürdü. Ben de öldüm. Hayır. Tamam, tamam gidiyorum ben gidiyorum. Sprout beni öldürdü. Tamam. Hop attım ultimi. Tamam. Tamam. Tamam intikamını aldım. Gol harikasın. Bir de bir. Evet harika. Sen de çok iyi oynuyorsun bu arada kuzen. He. Hayır vurmuştum, vurmadı. Öldürdüm o mor Edgar'ı. Tamam. Tamam topu aldım aldım. Ah tamam Mortis öldü.
Hayır, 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 hayır. Hayır, tamam. Bir sıfırdan döneriz. Tamam, çok iyisin. Ya bu ne? Hayır. Ya üç yüz seksen beş. Tamam. Neyse. Tamam. Tamam. Hı hı. Tamam. Harikasın. Sorucuyu da öldürdüm ben. Topu at. Attı! İşte bu, harikasın sen de kuzen. Tamam. Hayır, hayır. Tamam, ultimi attım sorucu. Tamam. Hayır, dondur. Dondurdu beni. Evet. E, Mike e, şeyini attı bana. Hadi. Yes! Harikasın kuzenim. Benden daha iyi oynuyorsun bile. Üçte iki şu anda gidiyoruz hadi. Var ya, harika kupa kasıyoruz ha. Vurdum. Tamam. At. Ona gidiyoruz hadi. Var ya, harika kupa kasıyoruz ha. Vurdum. Tamam. At. Ben vurdum. Ben hayır. Hayır ya. Tamam hadi. Tamam Bibi bende. He. He vallahi haklısın. Şans işte ama ne yapalım? İzin vermem. Hayır. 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 Bir tur daha oynayalım. Ya üf, çok kötü ya.
Ta- Ne? Tamam, hemen sesin biraz kötü geliyor ha, gelmiyor sesin. Heh, geliyor geliyor. Hayır. Hemen diğer taraf. Hemen diğer taraf. Tamam tamam tamam. Geldim. Harikasın. Tamam, izin vermeyeceğim. Ölsem de izin vermeyeceğim. Tamam. Hemen sesin kesildi. Hayır. Bir sıfır, tamam hadi. He. Ömür ne yapıyor şimdi? Geldi. Evet, ben gol attım. At. Oha tabii. Oha sen sen birincisin, ben ikinci. Hiçbir iddia bile etmedim, iyi oynadı. Hemen bir maç daha oynayalım mı? on dört bin kupa alayım. Yo, e, son bir maç kalmış on dört bin kupa olmama. Oynayalım. Tamam hadi. Haydi. Akşam da daha kasacağız yani. Hayırlı olma yirmi nedir? Hileli bu. Hayır. Akşam da daha kasacağız yani. Hayırlı olma yirmi nedir? Hileli bu. Hayır. Zaten zor. <laughs> Sese bak ya. Vallahi oynamaz olsaydı. Oynamaz olsaydık. Biraz iyi oynuyor. Çok iyi değil. Ya hayır ya. <laughs> Çıldıracağım. Tamam neyse, video bitireyim. Video bitirmeyeyim.
Neyse, bugün de bu kadar arkadaşlar. Yani cidden ben de çok yoruldum. Bugün dördüncü video. He yani. Hemen tam video bitiriyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.